Burada yağmur yağıyor. Aralıksız yağıyor günlerdir. Ama sen yine de şemsiyeni almadan gel ilk otobüsle. Buğulanan camlara usulca yüzünü çiziyorum ki, yüzün bir yağmur damlası olup düşüyor yapraklarına gülüm. Güller de bozamıyor bu uzun karanlık sessizliğini kentin. Anılarını yitiriyor sokaklar, izirganlaşıyor bulvar ışıkları. Tarih de kekemeleşiyor bazen ki o zaman aşktır tek bilici. Aşksa yürümek gibi bir şey, duyabilmek kuşların gelişini. Anısı bizsek eğer bu kentin, unuttuğu türküler bizsek, acıyı rehin bırakıp bir güle, anımsatmalıyız bunları birbir bir. Sonra yürümeliyiz seninle, sokaklara caddelere çıkmalıyız. Belki bir aşktır bu kentin belleğini geri getirecek olan. Burada yağmur yağıyor ama sen şemsiyeni almadan gel yine de. Özletiyor bu çılgın sağanak seni. Sırılsıklam özletiyor biliyor musun?